Evet değerli kardeşlerim, biraz acele edip e, saf tutalım hemen. Cenaze namazı için saflarımızı lütfen birbirimize yaklaşarak tutalım. Namaza başlayacağız biraz sonra. Hazır mıyız arkadaki e, cemaatimiz?
Ey cemaat-el Müslümin! Şu an musallada hazır bulunan merhume Lebibe Hanım'ı nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? İyi bir hatun kişi miydi? Dünyadan ahirete kalan haklarınızı merhume Lebibe Hanım'a helal ediyor musunuz? Ben de haklarımı helal ediyorum. Allah hepinizden ve hepimizden hoşnut ve razı olsun. Hatun kişi niyetine, Allah için salata, Peygamber için salavata, meyyite için duaya, dört tekbir cenaze namazına, uydum hazır olan imama diyelim azizler.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu Allah rızası için El-Fatiha.
Ey cemaat-el müslimin! Şu an musallada hazır bulunan merhume Fatma Hanım'ı nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? İyi bir hatun kişi miydi?
Allah rahmet eylesin.
Dünyadan ahirete kalan haklarınızı merhume Fatma Hanım'a helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Ben de haklarımı helal ediyorum. Allah hepinizden ve hepimizden hoşnut ve razı olsun. Hatun kişi niyetine, Allah için salata, Peygamber için salavata, meyyite için duaya, dört tekbir cenaze namazına, uydum hazır olan imama diyelim azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu Allah rızası için El Fatiha.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Öğlen namazımızı kıldık ve şu an ellerimizi senin sonsuz ilahi rahmetine, affına, mağfiretine ve bereketine açıp sana yalvarıyoruz. Ya Rabbel Alemin, bizleri huzurundan boş çevirme. İbadetlerimizi makbul eyle. Kendine layıkıyla kul olabilmeyi, Habibine layıkıyla ümmet olabilmeyi bize nasip eyle. Okunan Fatihalardan ve Kur'anlardan hasıl olan sevabı, öncelikle ve bizzat tacı kainat başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Yine hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin, enbiyanın ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Okunan Kur'anlardan hasıl olan sevabı din için, vatan için, bayrak için, hak ve hakikat için, milletin, devletin birlik ve beraberliği için canla başla mücadele edip şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Yine hasıl olan sevabı özellikle şu anda cenaze namazlarını kıldığımız ve ebediyete yolcu etmek üzere bir arada bulunduğumuz merhume hanımefendi kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yine hasıl olan sevabı uzaktan ve yakından bu merasime teşrif edip bu kardeşlerimize karşı son vazifesini yapmak üzere burada bulunan ve de duamıza gönülden amin, amin diyen cemaat-i müsliminin de ahirete göç edenlerinin ruhlarını